Ya, sistem çözülmedikçe diyorsun da sanki FETÖ borsası hâlâ bitmiş gibi. Bir sürü insan hâlâ söylüyor. yüz bin dolara yargıda çözemeyeceğin iş yok diye bunu etrafta konuşuyorlar insanlar. Bu bir iddia olabilir ama bunu rahatlıkla konuşuyorlar.
Ya bu, bu e, iddia, e, yani iddia artık hani dosyalarda gördüğümüz şey iddia değildir. FETÖ borsası gerçeği üzerinden yola çıkarsak ya da FETÖ borsasının olduğu iller üzerinden yola çıkarsak bunların artık iddia olmadığı gün gibi aşikardır. Çünkü bu konuda dosyaların yanı sıra tanıklar vardır. Bu konuda dosyaların yanı sıra çok sayıda mağdur vardır. Çok fazla çökülen insan vardır ve bu dosyalar üzerinden de böyle yıllardır anlattığımız gibi kurban seçilen ve konuşacağız dediği için infaz edilen A K P eski İzmir İl e, Başkanı gibi e, Ahmet Kurtuluş gibi kişiler vardır. Dolayısıyla artık buralar, bu çökme operasyonları, bu sermayenin, rantın el değiştirmesi operasyonları ve kara para üzerinden kaynak yaratma operasyonları e, Türkiye'de somut olarak e, e, konuşulmaktadır yani ve konuşulması da gerekir.
Ya, Sedat Peker'in anlattıkları zaten dün gibi ortada. Eee, bir taraftan da mesela senin zaman zaman yayına aldığın Muhammed Yakut akaryakıt meselesini kaç defadır söylüyor. Bir kere bile bakıldı mı oralara mesela?
Ya bakılmadı, bakılmaz da çünkü e, şimdi aslında bak Süleyman Soylu da çok e, doğru bir şey söyledi biliyor musun? Benim çok eleştirdiğim bir şey bir yanıyla. Diyor ki Süleyman Soylu, yani e, üç dört gün önce attığı bir tweette şunu söylüyor.
Tolga Şardan'a istinaden atmıştı galiba.
İşte evet evet e, Tolga Şardan'a istinaden atıyor ama Tolga Şardan'a istinaden atmıyor aslında bana kalırsa.
Evet.
Bana kalırsa e, İçişleri Bakanı, yeni İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve e, daha yukarıya istinaden yani Recep Tayyip Erdoğan'a kadar gidecek bir bürokrasiyi e, hedef alarak atıyor o tweetleri. Çünkü o tweetlerde şunları söylüyor. Yani bizim dönemimizde çok fazla şey yapıldı diyor. Birincisi bu. E, yani sınır güvenliğine ilişkin çok fazla şey yapıldı diyor. E, ikincisi de biz bunları hep birlikte yaptık diyor. Yani e, bu işlerden sadece ben İçişleri Bakanı olarak sorumlu değildim. Hep birlikte yaptık diyor. Süleyman Soylu bu tarzıyla aslında bir yerlere mesaj veriyor. Bunu yaparken gazetecilere de mesaj veriyor ama diyor ki,
Ya, bu şu demek, ne dediniz de yapmadım gibi bir şey bu.
evet gibi bir şey ama tabii orası eksik yani birazdan geliriz. Süleyman Soylu evet çok şey yapmış yani akıl almaz yani dünya standartları üzerinde e, kapılarda sistemlerde şeyler yapmış ama Amasını konuşuruz. E, şu gazeteci meselesini de bitireyim. Süleyman Soylu'nun söylediği şu, ben serbest atış alanıyım diyor. Evet, Süleyman Soylu biraz böyle oldu. Yani Süle-, Süleyman Soylu güvenli bölge, tamam mı? Yani Süleyman Soylu zaten siyaseten bitti. Zaten e, çok fazla sayıda inkar edemeyeceği durum ortaya çıktı. Ve e, yeni gelen bürokrasi Süleyman Soylu'ya aslında Süleyman Soylu ismini vermeden çok fazla mesaj veriyor. E, buralarda Süleyman Soylu'ya karşı hani haber yapmanın artık çok bir maliyeti kalmadı. Süleyman Soylu doğru bir şey söylüyor. Ben maliyetsizim diyor, tamam mı?
Evet.
E, bu, e, bu, bu çok doğru ama bir taraftan da sorgulanması gereken bir şey. E, şimdi ben, ben e, böyle e, şöyle bir tavrım yok gazeteci olarak. Maliyetsize e, yönelip buralardan bütün haberleri çıkarmak gibi bir e, tavır gütmüyorum. Dolayısıyla bu e, o nedenle bir sistem ve bu sistemin topyekün sorgulanması gerekir diyorum. Ali Yerlikaya'yı alkışlıyoruz. Evet, doğru işler yapıyor ama şu soruyu da sormamız gerekiyor. Ey e, Sayın e, İçişleri Bakanı, siz e, İçişleri Bakanı olmazdan önce İstanbul Valisi değil miydiniz? İstanbul Valisi'nin en önemli görevlerinden biri göç idaresiyle e, ilişkileri düzenlemek değil miydi? Siz bu sistemi bilmiyor muydunuz? E niye bu işler buralara kadar geldi? E, buralara kadar e, bu durumlara neden susuldu sorularını da sormamız gerekiyor Süleyman Soylu'yu e, yumuşak karın olarak değerlendirirken.
Ya, peki Ali Yerlikaya, eee, hani, alkışlıyoruz dedin, işte, her gün Twitter hesabında böyle şey gibi, hani, iç Kurtlar Vadisi İçişleri Bakanlığı gibi böyle şeyli paylaşıyor, hani, müzikli, böyle bayağı bir prodüksiyon var yani o işte, paylaşıyor falan da. Yani, hani, yapılmasına veya Ali Yerlikaya'ya karşı değilim. Sadece şunu merak ettiğim için, sanki Ali Yerlikaya Tayyip Erdoğan'dan bağımsız mı yapıyor ki bunları?
E, çok doğru soru bu. Yani e, hatta e, Ali Yerlikaya hani e, acaba e, derin devletten ya da o derin devletin figürlerinden ne kadar bağımsız? E biz e, sadece Süleyman Soylu'ya ilişkin değil, e, Mehmet Ağar'a ilişkin de çok çarpıcı bilgileri verdik. E bu kadar mafya operasyonu yapıldı. Petrol ilişkileri üzerinden <laughs> Mehmet Ağar'ın durumunu araştırın yani. E Mehmet Ağar'a da bir operasyon yapın. E, yani buralarda evet e, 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 izin verildiği kadar, el verildiği kadar sorusunun sorulması gerekiyor. Ve buradan bu işlerin ucu nereye kadar uzanacak, uzanmalıdır sorularının sorulması gerekiyor. Tekrar e, ben olumlu bulduğumu ifade etmek isterim Ali Yerlikaya'nın yaptığı operasyonları, ama şu soruların e, hiç durmaksızın sorulması gerektiğinin de e, önemli olduğunu vurgularım. Yani Bu kadar her gün e, bir uyuşturucu çetesi, bir kırmızı bültenle e, e, suçlu yakalanacak kadar bir bataklığa dönmüş bir ülkede siz yıllardır neredeydiniz ya? Hani bu başka bir iktidar acaba e, güdümünde mi ortaya çıktı? Bu e, yine aynı şeye geliyor. Devlet e, çalışan bir mekanizmadır. Devlet mekanizması içerisinde şunu yapamayız. Ya evet ya bu kadar işler oldu. Türkiye bu kadar çamur deryasına dönüştü. Bunun da tek müsebbibi Süleyman Soylu'ymuş. Bak Süleyman Soylu gittikten sonra bu işler düzelmeye başladı diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü bu sistemi e, A K P, saray rejimi kendisi istedi. Tek adamlık sistemini ben istemedim ki. Yani buraların her yerinin kontrol edilmesi anlamıyla. Ama buralar kontrol edilmemiş. Doğrusu şöyle de bir endişe var. E şimdi bu sistem temizleniyor. Fakat bu sistem temizlendikten sonra ne kurulacak yani? Ne yapılacak? Ne olacak? Hani e, yolsuzluklar e, devam edecek mi Türkiye'de? Devam edecekse de neyin üzerinden devam edecek? altı yüz fenomenden söz ediyoruz. İşte bankalardaki sıkıntılı durumlardan söz ediyoruz. Her gün yakalanan e, söz ediyoruz.
Onlara geleceğim de Erk şunu merak ediyorum. Mesela Süleyman Soylu bir röp-, bu Sedat Peker açıklamalar yaparken bir röportajında demişti ki bazı şeyleri Mehmet Ağar'a dayandırarak hala marinanın başında bu şeyle ilgili iddialarda Mansimov'la ilgili bence istifa etmesi gerekir filan demişti. Sonra da Mehmet Ağar istifa etmişti galiba. Yalıkavak Marina'da sürekli mekan sahibi gibi dolaşıyordu mesela Mehmet Ağar. Gümrüğe de girip çıkıyordu, her yerde dolaşıyordu. Ben kendi gözümle de gördüğüm için söylüyorum bu arada.
E şimdi değişen bir şey yok ki Bahar.
Ee, Ha?
Aynı durum. Şu anda değişen bir şey yok ki.
Peki Mehmet Ağar ismi niye var hala ya? Mehmet Ağar ne iş yapıyor gerçekte?
Valla ben, ben de bu
Kim?
ya, ben de bunu soruyorum. Yani e, hani gerçekten Mehmet Ağar ismi neden var? Derin devletin doksanların figürü. Hala biz neden Kıbrıs üzerinden konuşuyoruz, değil mi?
Evet. Evet.
Kıbrıs, kumar, Kıbrıs, uyuşturucu, Halil Falyalı meselesi üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Hala neden kara paranın e, işte kumar baronları üzerinden aklanması meselesini konuşuyoruz? E, demek ki burada hiç bitmeyen bir e, susurluk yaşanmış. Ben onu kesintisiz susurluk olarak tanımlıyorum. Yani siyasal İslam'ın üzerine bir de e, hiç kesintiye uğramayan, e, zaman zaman durulan, hani toplumun biraz böyle teveccühünü kazanmak ve oy devşirmek için e, daha böyle çapraşık bir sistem kurulmuş demek ki. Mehmet Ağar'ın varlığını da ancak bu şekilde açıklayabiliriz. Yani karanlık ve iş çevrilmesi gereken yerlerde karanlık kişiler olur. Mehmet Ağar'ın tam tanımı budur. Evet, bir kere daha ifade edelim. Yani e, evet, o çok fazla sayıda operasyon yapılıyor ama mesela Mehmet Ağar bu işlerin e, neresinde? Yani bir gün Mehmet Ağar'da operasyon yapacak mısınız? Çünkü petrol hikayesi üzerinden devasa bir öykü anlattık mesela. Hala e, Mansimov'un e, davası sürüyor. Mansimov'un işte e, marinada çökülen malları üzerinden uluslararası arenada bir takım mahkemelerde tartışmalar devam ediyor. Mahkemelerin sonuçları e, bekleniyor. E, bunlar yapılırken hala neden yani e, Yalıkavak Marina'da e, bir takım e, kontroller bu ailenin e, egemenliği altında? Bu soruların sorulması gerekiyor elbette.
Mehmet Ağar'a operasyon deyince aklıma şey geldi ya, hatırlıyorsan hüküm giymişti. Yani göstermelik de olsa adama kalacak neredeyse cezaevi bulamadılar. Hatırlamıyor musun? Sonra bir açık cezaevi buldular da yarı açıkta filan oraya gitti de şimdi neredeydi şehir olarak ismini hatırlamıyorum. Bakarım da e, yani o kadar
Ya orası da çok komik. Orası da çok komik bir mesele var. Orada e, helikopter pisti falan yaptırıldı biliyorsun. Mansimov ilgilendi o işlerle de. Yani Mehmet Ağar'ın
Yani, hani neredeyse cezaevinde değildi gibi filan.
Evet. Yani e, ya keşke şunu söyleyebilsek yani izleyicilere, kendi içimizde de böyle hani kamuoyuna, evet ya Türkiye yani temizleniyor, e, yaşasın bundan sonra da kirlilik olmayacak. Ama e, e, görüntü, manzara Türkiye'de bir gelenek olduğu üzere acaba bu pislikler,
Aydın Yenipazar Cezaevi bu arada. Heh, olalım da.
evet, bu pislikler e, halının altına e, itelenecek mi duygusu yaşıyoruz yani.
Ya baksana bak, kalacağı cezaevini seçti, tadilat yapıldı, mahkumlar diğer cezaevlerine gönderildi. Yani bu adama nereye operasyon yapılıyor veya nereye
Ya, ya işte diyorum ya, bir de helikopter pisti falan yapıldı. Konukları geliyordu Mehmet Ağar'ın. Bunu da Mansimov yaptı. Tamam mı? Yani Türkiye gerçekten çok enteresan bir yer. E, ama bu ilginç işlerin e, çözülmesi gerekiyor. Bu ilginç işler e, çözülmeden bu kirlilik ve toplumun yoksulluğu aynı şekilde devam edecektir.
Yani hakikaten Mehmet Ağar hakkında bir gün program yapalım ya.
Yapalım.
Valla bu kadar, o kadar, eee, hani bir şeyden kronolojisini çıkartıp bir gün yapmak lazım.